Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere efsane ve yıllardır devam eden Arka Sokaklar dizisinin yeni sezonu hakkında bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ki uzun yıllar devam eden Arka Sokaklar dizisi bir fenomen haline geldi ve uzun yıllardır devam etmeyi de başaran bir dizi. Yeni sezonunda da yeniden izleyici karşısına çıkacak. Kanal D'nin yapımı D Medya'nın üstlendiği, Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu fenomen dizisi olan Arka Sokaklar yeni bölümüyle ekranlara geldi. Dizinin yayınlanan 640. bölümü tüm izleyiciler kategorisinde günün en çok izlenen dizisi olmayı yine başardı. Başrollerini Zafer Ergin, Özgür Ozan, İlker İnanoğlu ve Ozan Çobanoğlu'nun paylaştığı sezona bambaşka bir hikayeyle giriş yapan Arka Sokaklar yeni bölümü ile yine çok izlendi. Dizinin tüm kişiler grubunda günü ikinci sırada bitirmesi ve dörtlü oranlara yakın reytingler alması önemliydi. Rıza Baba'dan da muhteşem dönüş. Arka Sokaklar'da Rıza Baba'nın ölüp ölmediği ise büyük merak konusu olmuştu. Dizinin ekrana gelen yeni bölümünde Rıza Baba'nın akıbeti ise belli oldu. İntihar ettiği söylenen Rıza Baba ekibin aradığı adamla birlikte ortaya çıktı. Bu muhteşem dönüş izleyiciden tam not alırken sosyal medyada da çok konuşuldu. Yönetmenliğini Orhan Oğuz'un yaptığı, senaryosunu Ozan Yurdakul ve Sinan Yurdakul'un kaleme aldığı Arka Sokaklar'ın oyuncu kadrosunda şu isimler bulunuyor: Zafer Ergin, Özgür Ozan, İlker İnanoğlu, Ozan Çobanoğlu, Mustafa Üstündağ, Hasan Deniz Yaran, Cansu Fırıncı, Sinem Reyhan Kıroğlu, Perihan Ünlücan, Oğuz Peçe, Tunç Oğuz, Ali Haydar Çataltepe, Gizem Terzi, Özlem Çınar, Elvan Dişli, Gaye Gürsel, Nazlı Tosunoğlu gibi isimler bulunuyor. Arka Sokaklar yeni bölümleriyle de her cuma akşamı Kanal D'de yayınlanmaya devam edecek. Yine efsane dizi yıllarca devam edeceğe benziyor. Bakalım hangi yıl son bulacak, bunu merakla bekliyoruz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bilgilerle tekrar karşınızda olacağız. Şimdiden görüşmek üzere. Hoşçakalın.